Merhaba arkadaşlar, obeb okek soru çözümü ikinci videoyla karşınızdayım. Birinci sorumuzla başlayalım. Kızların ve erkeklerin bulunduğu bir oyunda kızlara 4'er, erkeklere 3'er bilye verildiğinde 2 bilye artıyor. Eğer 6 bilye daha olsaydı kızlara 2'şer, erkeklere 5'er bilye düşecekti. Buna göre bu oyunda en az kaç bilye var? Şimdi erkek ve kız sayısını bilmiyorum. O zaman ben erkeğe x tane olsun, y tane de kız olsun diyelim. Kızların ve erkeklerin bulunduğu oyunda kızlara 4'er tane. Şimdi 4'er tane kızlara verilirse toplamdaki bilye miktarını bulalım. Bilye miktarı 4y, erkeklere 3'er tane verilirse x tane erkeğe toplamda 3x tane bilye verilmiş olur. 2 bilye artıyor arkadaşlar. Elimdeki bilye sayısı. Devam edelim. 6 bilye daha olsaydı diyor. Şuraya 6 eklediğimde 4y artı 3x artı 6 ekliyorum. 8. Eğer olsaydı diyor kızlara ikişer, y tane kız olduğu için toplamda 2y artı erkeklere 5'er bilye düşecekti. 5x. Buradan x ile y arasındaki bağıntıyı bulacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4y'yi bu tarafa alırsak, 3x'i bu tarafa alırsak 8 eşittir 4y eksi 4y diye gelecek. 2y eksi 4y'den eksi 2y, 3x eksi 3x diye gelecek. 5x eksi 3x'ten 2x gelecek. Her tarafı 2'ye bölersek 4 eşittir x eksi y arkadaşlar. En az kaç bilye diyor? O zaman burayı verecek en az değerler x'e 5 veririm, y'ye 1 veririm. Benden bilye sayısını istiyor. Bilye sayısını a demiştik. Şurada yerine yazacağız arkadaşlar. 4 çarpı y, 4 çarpı y'ye 1 demiştik. 4 çarpı 1 artı x'e 5 demiştik. 3 çarpı 5 artı 2 arkadaşlar. Bu da ne yapacaktır? 4, 15, 19, 2 daha 21. Cevap Bolu. Evet arkadaşlar, x, y pozitif tam sayıları için okek x, y 96, obeb x, y 8, 4x eşittir 3y ise x artı y toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada yapmamız gereken olay basit. X ve y'nin OBEB'i 8 olduğuna göre x ve y kesinlikle 8'in katı olacaktır. 8 çarpı herhangi bir sayı. Bunu da nereden bulacağız? 4x eşittir 3y. Bu tip ifadelerde sayıları çaprazlıyorduk. 3, y de kesinlikle 4'ün katı, x de 3'ün katı. En az değerlerini verelim. 3 verelim. Şuraya da 4 verelim.
8 kere 3 24. 8 kere 4 32 yapıyor arkadaşlar. 24 ile 32'nin okekini alırsak 96 geldiğine göre toplamı kaçtır diyor. 4 2 daha 6. Birler basamağında 6 olan Bolu. Zaten toplarsanız 56. Güzel bir soru arkadaşlar. 3 zilden birincisi saat 9'dan itibaren 10 dakikada bir, ikincisi 9.20'den itibaren 15 dakikada bir, üçüncüsü 9.30'dan itibaren 20 dakikada bir çalmaktadır. Bu 3 zil saat kaçta ikinci kez birlikte çalar? İlkini bulalım arkadaşlar. Şimdi 9'dan itibaren 10 dakikada bir, 9.20'den itibaren 15 dakika, 9.30'dan itibaren 20 dakika. 15 eklesem ikinciye 9.35 yapacaktır. Olmuyor. Buraya bir 15 daha eklersem 9.50 gelecek. İkinci saat 9.50. Şimdi 20 dakika eklersem 9.30'dan itibaren, yani 3. saate 20 dakika ekledim. 9.50. Zaten birincisi 10 dakikada bir çaldığı için 50 dakika sonra 9.50 olacak. Bu da birinci saat. Şimdi ilk saat 9.50'de ilk çalış. İkinci kez birlikte çalmaları için ne yapacağız? 10, 15 ve 20'nin okekini alacağız. 10, 15, 20 okeklerini alalım. 5'e bölsem 4, 3, 2, 2'ye bölsem 2, 1, 3, 2'ye böldüm 1, 3'e böldüm 1. Bunları çarparsak 5 kere 2, 10, 2 kere 3, 6, 6 çarpı 10'dan 60 gelecektir okek. 60 dakika 1 saat yapıyor. 9.50 1 saat ekle, cevap Edirne. Okeki 45 olan iki pozitif tam sayının toplamı en az kaçtır diyor arkadaşlar. En az dediği için aralarında asal olacak şekilde çarpanlarını ayıracağız. 45, 5 çarpı 9 birbirine en yakın. 5, 9 daha 14 cevap Adana arkadaşlar. Beşinci sorumuz arkadaşlar. AB eleman doğal sayılar olmak üzere aralarında asal iki sayı olmak üzere diyor. Okekleri 300. Buna göre AB kaçtır diyor. Aralarında asal olduklarına göre iki sayının çarpımı, iki ifadenin çarpımı bana 300'ü verecek. O zaman 300'ü çarpanlarına ayıralım. 3 çarpı 100, 100'ü de ben 4 çarpı 25 diye yazarım. 3 kere 4 12. 12 çarpı 25. O zaman ilk sayımız 12 olsun. İkinci sayımız 25 olsun arkadaşlar. Şimdi 2A artı B artı 2 12 ise 2A artı B 10'dur. 2A artı B'yi yazalım şöyle bir kenara. 10 gelecek.
Aynı şekilde 5b artı a artı 2 25 ise 5b artı a 23 gelecek. Taraf tarafa bunları ne yapacağız? Yok etmeye çalışacağız. Birini kimi yok edelim? A'yı yok edelim. Burayı ben 2 ile çarparım. Şurayı da eksi ile çarparsam, eksi ile çarptığım zaman eksi 2a eksi b eksi 10 gelecek arkadaşlar. Diğer taraftan 2 ile çarparsam 2 çarpı 5 10b, 2 çarpı a artı 2a eşittir 46. Bunu da taraf tarafa toplama yaptığımızda 2a'lar nanay olacak, 10b'den b çıktı. 9b, 46'dan 10 çıktı. 36, o zaman b buradan 4'tür arkadaşlar. B'yi bulduk. Şimdi B4 2A ile B'nin toplamı ne yapıyordu? 10 yaptığına göre 2A 6'dan A3 gelecek. 3 çarpı 4'ten cevap Edirne gelecek. Evet arkadaşlar, A eksi 3B ve 2B eksi A sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğü 7'dir diyor. A eksi 3B ile 2B eksi A'yı bölmüş. Sadeleşmiş hali 3 bölü 4 arkadaşlar. Sadeleşmiş hali. O zaman bunlar 7'nin katıysa 7 ile sadeleşmiştir diyorum. 3 kere 7 21 yapacak. A eksi 3B eşittir 21 arkadaşlar. 2B eksi A da buradan ne gelecek? 2B eksi A 4 kere 7 28 gelecek arkadaşlar. Şimdi taraf tarafa toplarsak A'lar gitti. 2B eksi 3B'den eksi B eşittir 21, 28 daha 49 yapacak. Eksi B 49 ise B eksi 49'dur. Cevap Adana. Bir reklam panosunda 3 lamba 2 bölü 5, 5 bölü 6, 1 bölü 20 dakikalık aralıklarla yanıp sönmektedir. Bu lambalar birlikte yandıktan en az kaç dakika sonra tekrar birlikte yanarlar? Arkadaşlar yapmanız gereken bunun okekini almak. Okeki nasıl alıyoruz? Okeki şöyle alıyoruz. Üst tarafın yani payın okekini alıyoruz. 2 ile 5'in 1'in 2, 5, 1'in okekini alacağız. Bölü alt taraftakilerin OBEB'i 5, 6, 20'nin OBEB'i arkadaşlar. Şimdi bakalım okek 2 ile 5 aralarında asal. Zaten bir hesaba katmaya gerek yok. 2 kere 5 10 gelecek. 10 bölü 5, 6, 20. Bunlar aralarında asal. Ortak bölen olmadığı için ortak bölen 1 gelecek. 10 bölü 1'den 10 dakika gelecek, cevap Bolu.
8. soru, boyutları 16, 24 ve K birim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kolinin içine eşit ve en büyük hacimli küp şeklinde kutulardan 30 tane yerleştirildiğine göre K'nın alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. Şimdi olay basit. Ne yapıyorduk? Hacimlerden gidiyorduk. Dikdörtgenin hacmi 16 çarpı 24 çarpı K bölü küpün kenarlarını bilmiyorum. Her bir kenarı A olsun arkadaşlar. Bütün kenarlar eşit olduğu için hacmi A çarpı A çarpı A. Bunları böldüğüm zaman 30 geliyormuş. Şimdi yapacağım olay basit. İçler dışlar çarpımı yapmak. 16 çarpı 24 çarpı K eşittir 30 çarpı burası A küp yapacaktır. Karşı tarafa A küp diye geçirelim. Şimdi 6'ya bölersek 5, 6'ya bölersek 4. 16 çarpı 4 4'ün kübüdür arkadaşlar. 4'ün kübü çarpı K eşittir 5 çarpı A küp. O zaman burada K kesinlikle 5'in katı olmak zorunda arkadaşlar. K eşittir en az 5. Şimdi en büyük değeri sorduğu için yapacağımız olay basit. Geri kalan diğer ayrıtların OBEB'ini almak. 16 ile 24'ün OBEB'ini alırsak arkadaşlar 8 geliyor. O zaman K 8 çarpı 5'ten en fazla 40 olacaktır. Cevap Denizli. 9. soru 2x artı 1 eşittir 3y eksi 2 5z eksi 4 eşittir a eşitliğini sağlayan en küçük iki basamaklı a doğal sayısı için x artı y artı z toplamı kaçtır? Önce a'yı bulmamız lazım arkadaşlar. Geçen videoda benzer sorular çözmüştük. Şimdi burayı 5'in katı yapacağız. 3'ün katı 2'nin katı olacak şekilde ne yapabiliriz? 1 çıkarsak eksi 5 olacak. 5 ise eksi 5, 5'in katı olmuş olacak. 3y eksi 3 olmuş olacak. Ve birler gitmiş olacak. 2'nin katı. O zaman her taraftan 1 çıkarıyoruz. A eksi 1 arkadaşlar eşittir. Şimdi 2'nin, 3'ün ve 5'in katı olacak. O keki olacak. 2, 3, 5 aralarında asal olduğu için çarpıyorduk. 2 çarpı 3, 6, 6 kere 5, 30 yapacak arkadaşlar. Biri diğer tarafa attığım zaman artı 1 olarak geçecek. A eşittir 31. Şimdi tutup B'yi işaretlemeyin arkadaşlar. Çünkü sizden 2x artı y artı z'yi istiyor. Hemen eşitleyelim. 2x artı 1 eşittir 31 ise 2x eşittir 30 gelecek. 2x 30 ise x buradan 15 gelecek arkadaşlar. Aynı şeyi 3y eksi 2 için yapıyorum. 3y eksi 2 31 ise eksi 2 bu tarafa at. 3y eşittir 33 gelecek. Buradan y 11 gelecek. 5z eksi 4 31 ise eksi 4'ü at diğer tarafa. 5z eşittir 35 gelecek. Buradan da z 7 gelecek arkadaşlar. Toplarsak 15, 26, 7 daha 33 gelecek. Cevap Ceyhan.
10. soru 750'den küçük, en küçük hangi doğal sayı çıkarılırsa kalan sayı 6, 8, 15 ile tam bölünür. Önce 6, 8, 15'in okekini alalım arkadaşlar. 6, 8, 15. Şimdi 2'ye böldüm. 3, 4, 15. 3'e böldüm. 5, 1, 4, 4'e böldüm. 1, 5'e böldüm. 1 arkadaşlar. Şimdi bunları çarpalım. 4 kere 3 12, 2 çarpı 5 10, 120 yapacak burası. Şimdi 120 750'ye en yakın 6 ile çarparsam 720 yapacaktır arkadaşlar. Aradaki fark 30. Cevap Denizli.